Kardeşim buradayım buradayım.
Tarık sen ne yapıyorsun burada? Oğlum seni içeri alacaklar, ne yapıyorsun?
Seni kurtaracağım. Hadi gel, parayı buldum ben.
Parayı mı buldun? Allah ben nasıl ineceğim? Ah, ah bacaklarım.
Şimdi büyücünün yanına gideceğiz. Ben parayı buldum, denkleştirdim. Şimdi eski halimize geri döneceğiz.
Aynen Tarık, eski halimize geri dönelim. Bunu, bunu bize kimin yaptığını da bulalım.
Aynen öyle.
İyi hadi gel Tarık, hızlıca uzayalım buradan, bak polisler gelecek şimdi, yakalarlar vallahi ikimizi de.
Tamam.
Sonra seni bak yardım ve yataklıktan içeri alırlar, haberin olsun.
Yok bir şey olmaz. Hadi gel takip et beni.
Dur Tarık, hızlı gidiyorsun kardeşim, anam belim ah omzum.
Aa, ben de belim ağrıyor. Yapacağım bir şey yok işte, yürü.
Allah tamam Tarık, ah boynum ağrı girdi. Allah dizim ağrı girdi. İlaçlarımı unuttum. İlaçlarım nerede? Tarık benim ilaçlarımı almam lazım.
Zorlu merdivenlere geldik. Aa, bacağım.
Ah, benim de oh, çok acıyor.
Dayan dayan, çıktık çıktık.